Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu Kırıldı gönlümün kanadı kolu N'oldu kardeş, n'oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Mezalım elinden yaramı aldın. Antep'i maraşı başıma yıktın. Ne oldu keko? Ne oldu? Ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? neydi acelen Keşke kalan ömrüm senin olsaydı Keşke kalan ömrüm senin olsaydı Ne oldu kardeş ne oldu, oldu Yolda mı kaldın doluya mı düştün Darda mı kaldın bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu kardeş? Ne oldu ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden Yaramı aldın, Antep'i, Ankara'yı başıma yıktın.